Tamam Ali abi sen ne yükseliyorsun? Adam gibi
Ya ben görüyorum, görüyorum.
Niye yapmıyorsunuz? Niye bizi dağıtıyorsunuz?
Nerede öbür yenge?
Niye yapmıyorsunuz? Ya sizin başkanınız. Çözüm depomuzda sularımız kesik. Şu kadar sincap ölmüş. O sincapla biz temizlik yapıyoruz. Yemeğimize koyuyoruz. Gerektiği zaman da içiyoruz. Arabası atı olmayanlar mecbur içmek zorunda. Bizim evet arabamız var, gidip getiriyoruz ama getiremeyenler var. İçine sincap ölmüş. Çocukları hastaneye götürüyor. Ha, bugün sağlığa götürecek. Hastalanmış, kusuyorlar. Şu kadar bir şey ya. Bakmıyor belediye, gelmiyor. Ede ede bir kaldı. Her gün telefon ediyor, her gün telefon ediyor.
Su yok. Yollarımızı görüyorsunuz. Aha çek bir yukarı doğru yollarımızı. Tozdan duramıyor. Kapının önüne su döküyor, çamur akıyor ya.
Evlerimiz çatladı deprem diye buna göre.
Evimizin içinden geçecek neredeyse harfiyat kamyonları. Az kaldı artık.
Suları yok, yıkasınlar. Yolları yok, suları yok. Yazık burada yaşayanlar da insan. Çoluk çocuk kırılıyor.
Yayınlansın bak göreceğim. Göreceğim. Yayınlansın. Yazık günah ya, bize de yazık, yazık. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil miyiz ya?
Şu vaziyette aha bunda su içiyor. Bir aydan beri suyumuz yok. Buraya itfaiyeyle getiriyorlar, boşaltıyorlar. O da nasıl bir su olduğu belirsiz. Bunun içini temizledik. İçinde sincap ölüsü, köpek ölüsü, fare ölüsü. Burada su içiyor halk yani. Yemeğine su katıyor bunun. Yani elimizi yüzümüzü yıkıyor, her şeye kullanılıyor bu. Yani burada şu vaziyeti kim içer yani? Siz olsanız içer misiniz böyle bir şeyin içinde? Belediye nerede kaldı? Gelse de buraya bir depo yapsa kötü mü olur? Bir aydan beri su yok. İtfaiye getiriyor. Getirirse canı isterse boşal diyor. Canı istemezse bizim mahalle böylece kalıyor.
Vallahi buradaki durum 15-20 gündür sularımız akmıyor. Pazartesi diyorlar, pazartesi geliyor, cumaya atıyorlar. Cuma diyorlar, tekrar pazartesi geliyor. Yine bir şey yapma yok. Bir tane vatandaşın bir tanesi sağ olsun, Allah razı olsun. İyi kötü yine derdimize çare buldu. Sabah akşam şeyle, itfaiye arabasıyla su taşıyor buraya. En azından yani bir nebze olsun Çok çok affedersiniz, susuzluğumuz giderdi. Tuvalet banyomuzu gideriyoruz bir nebze.
1-2 saat.
Arabası olmayanlar ne yapsın? Bu suyu içiyorlar. Bu suyun içinde her şey var. Bakabilirsiniz yani. Benden başka her şey var bu suyun içinde. Her türlü pislik var. Temizlenmeyince olmaz. Sincap ölmüş kocamana. Yani bu kadar mı değersiz insan sağlığı? Bu kadar değersiz mi insan sağlığı? Yani bundan mağduruz. Buna bir çare bulmaları lazım. En önemlisi depomuzu temizlemeleri lazım.
Nerede bizim başkanlarımız? Nerede bizim belediye başkanımız? Neredeler?
Hani suyumuz?
Hani?
Allah'a isteyeceğim 10 gün sonra. 10 gün sonra ben geleceğim dedi. Siz buraya. Bura kanal, üstü açık. Ben bu mahallede yaşıyorum, aşağı evdeyim. Kokudan duramıyor, kokudan. Üstü açık kanalların bütün.
Şu yollara bir bak, yollara bak. Hele aşağıları yaptılar, buralar öylece kaldı. Yarın seçim zamanı geldiler miydi?
Aşağının bu tarafta bak, orada bir boşluk yıkık yer var. Oradan bu tarafa yapmadılar. He hı he hı dediler, yapacağız yapacağız dediler.